Şimdi de balık tutmaya başlamışlar. Balıkları yakalayacaklar. Kaçırmayın, yakalayın balıkları. Hemen gel. Balıkları yakala. Burada, burada. Denizden tutulur balıklar, gel. Tut bakalım, bekle. Gelecek mi? Koy oltanı suya. Bekle öyle, bakalım gelecek mi? Bakalım gelecek mi? Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Balıklar gelecek mi acaba? Ne zaman gelecek?
Hayır.
Aa, gelmemiş mi balık?
Bu.
Nereden balık bulacağız annem? Gel gidip balık bulalım. Bulalım hadi gel. Nereden bulacağız balıkları?
Bak.
Orada mı? Hani göster. Aa, balıklar buradaymış. Tamam. Bütün balıklar burada. Bulduk onları. Yaşasın. Kaç tane balık var? Ama denizde kaybolur onlar. Kaybolur değil mi? Kovanın içine koyalım. Kovanın içine koyalım, olur mu? Suya balığı koydu Fatih Selim. Yakalıyormuş gibi yapacak galiba şimdi. <laughs> Şakacıktan balık yakalayacak. Ama bu balıklar küçücük, renkli renkli. Akvaryum balığı gibi aynı. Suya kaçmasın sakın. Ya kaçarsa? Ay, <laughs> tut annem, yakala yakala balıkları hadi. Fatih Selim küçücük balıkları yakalamış. Şimdi onları yine bu denize göndereceğiz. Çünkü balıklar çok tatlı. Onları yine evlerine gönderelim. Anneleri onları merak eder değil mi? Merak eder mi anneleri onları?
Ben bir çukur yaptım.
Tuttun mu? Tut annem. Aa, bakayım, göster göster. Ay, gördünüz mü Fatih Selim balığını nasıl da yakalamış? Balık yakalamış bir Fatih Selim var burada. Oley. Ah, düştü balık. Balık düştü Fatih Selim. Bak yere düştü. Buraya düştü bak. Arkanda.
Hayır hayır alma.
Yusuf sen ne yaptın? Kuma mı gömdün yoksa balıkları? Aa, inanmıyorum. Aç bakayım ben de göreyim o balıklar nerede?
Aç.
Ah, Yusuf ve Fatih Selim balık yakalıyorlar. Fatih Selim balık yakalamış. Yusuf da balıkları buraya suya gömmüş, kuma gömmüş. Bir sürü balık çıktı içinden. Ah, dalgalar geldi. Kaçıracak şimdi. Kaçıracak balıklarımızı. Tutun çabuk, yakalayın onları hadi. Koş koş.
Ben oltanın nasıl
Oltanın ucunda da balık vardı. Evet.
kullanacağını biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Tamam Fatih Selim, bak burada bir arkadaş var. O biliyormuş oltanın nasıl kullanılacağını.
Ben de biliyorum.
Bütün çocuklar biliyormuş. O zaman Fatih Selim'e öğretsinler.
Ben de biliyorum.
Evet tamam, onlar birlikte oynasınlar.
Ben böyle balığını asacak, sonra da yukarı çekeceğim.
Fatih Selim'e öğretsinler. Yusuf senin balığını aldı mı anneciğim? Ama bak başka balık da var orada Yusuf. Balığın bir tanesini Fatih Selim'e ver, olur mu? Gel. Ama vermeyecek miymiş sana? Gel gidip biraz bir kere daha isteyelim. Ellerimizi yıkayalım. Yusuf'a gidelim. Balık isteyelim Yusuf'tan.
Yarısını Fatih Selim'e, yarısını da sana vereceğiz, tamam mı?
Hayır.
Olmaz öyle. Hayır.
Dondu.
Dondurma da alacağız o zaman. Evet, Fatih Selim'e dondurma alacağım şimdi ben. Yusuf'a da alacağım ama balıkları getirirse kardeş kardeş anlaşırız. O zaman daha güzel olur.
Ama Fatih
Heh.
biraz oynayacaksın, sonra hepsini bana vereceksin.
Evet, hadi getir, koş. Koş. Getirdin mi? Aferin sana bak.
Sadece biraz oynayacak.
Sadece biraz oynayacak, evet. Sonra Yusuf'a tekrar geri vereceksin. Aa, balıklar kaçmasın suya. Dikkat edin. Yakalayamayız sonra. Yakalayamazsak sonra denizin içine kaçar gider. Oltayla yakalar mıyız onları? Tamam, yakalarız. Şimdi dondurma almaya gidiyoruz biz.
Ama çok uzağa giderse yakalayalım.
Tamam, şimdi yemek yiyeceğiz, sonra da dondurma yiyeceğiz, tamam mı? Evet.
Hayır.
Şimdi balıklarımızı yakaladığımıza göre artık yemek yemeye gidebiliriz. Sonra da dondurma alırız. Bak Yusuf sana verdi balıkları, gördün mü? Azıcık oynadı ve sana verdi. Hadi bakalım gidelim şimdi.